Değerli Edebiyat Haber izleyicileri, bu videomuzda sizlere edebiyatımızın genç bir kaleminin, Serdar Yıldız'ın kısa bir süre önce ikinci baskısı yapılmış olan İllet adlı romanının kısa bir tanıtımını ve değerlendirmesini sunmak istiyorum. Öncelikle roman hacimli bir içeriğe sahip 400 küsür sayfalık bir eser. Özellikle kısa cümlelerin ve özet mahiyetinde kitapların moda olduğu günümüzde böylesine hacimli bir eserin kaleme alınmış olması bile başlı başına zor bir iş. Bu açıdan bakıldığında yazarın hakkını hemen teslim etmek gerekiyor. Anlatımlar ve betimlemeler uzun, hatta yer yer detaya kaçan bir nitelik taşısa da eserin bilhassa belli bir kısmından itibaren daha anlamlı, daha akıcı ve daha okunabilir hale geldiğini söyleyebiliriz. Tabii eser uzun olduğu için eserde bazı tahsis ve imla hataları var. Bunlar bu kadar hacimli bir eser için normal sayılabilir. Sonraki baskılarda muhtemelen bu hatalar giderilecektir. Eser illet başlığını taşıyor ancak eserin bir salgın romanı şeklinde bir alt başlığı da var. İllet hastalık, maraz demek ve ayrıca sebep neden demek. Bu açıdan da bakıldığında aslında ilgi çekici, okuru kendisine bağlayabilecek bir ad ve içeriğe sahip. Tabi adından da anlaşılabileceği gibi eser bir polisiye gerilim niteliğinde bir eser. Bilhassa günümüzün bu pandemi ortamında okuyucuya anlamlı gelebilecek, okuyucunun ilgisini çekebilecek bir olay örgüsüne sahip olduğunu söyleyebilirim. Eserin ilk kısmı olay örgüsünün temellendirildiği kısım. İlk kısmı biraz okumak zor. Dolayısıyla tabiri caizse ilk kısımdan okuyucu eğer sağ salim çıkabilirse eserin ortasından itibaren, yani özellikle ikinci kısmı diyebileceğimiz kısımda daha akıcı, daha takip edilebilir bir anlatım sunduğunu söyleyebiliriz. Kitabın ortasında yer alan minareye çıkma metaforu gerçekten çarpıcı, güzel bir metafor olmuş. Kitabın devamında da zaten o metafora yine gönderme var. Dolayısıyla kitabın aslında sadece o metafor için bile okunabileceğini düşünüyorum.
Eser İstanbul'un tarihi yapılarından Kız Kulesi etrafında dönen bir olay anlatımına sahip. Dolayısıyla başta İstanbullu okurlar olmak üzere bu tür tarihi yapılara ilgi duyan, bu tür tarihi yapıların geçmişini ve bugününü düşünen okurlar için ayrıca ilgi çekici bir okuma deneyimi sunuyor. Eserin genel yaklaşımını tek bir cümleyle özetleyecek olursak, eserin doğaüstüne dair takıntılı düşüncelere sahip bireysel ya da kolektif oluşumların ne kadar arızi, ne kadar marazi sonuçlara yol açabileceğini vurgulaması açısından önemli olduğunu söyleyebiliriz. Serdar Yıldız nispeten genç bir kalem. Ancak anlatımlarından, betimlemelerinin kuvvetinden Serdar Yıldız'ın çok potansiyelli bir edebiyat yazarı olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla Yıldız'ın bundan sonraki muhtemel eserleri de okuyucu tarafından ilgiyle takip edilebilecektir. Yazarımızın bundan sonra kaleme alabileceği muhtemel eserlerde kaleminin daha da keskinleşebileceğini söyleyebiliriz. Hepinize edebiyatımızın bu genç kalemine ve bu genç kaleminin İllet başlıklı eserine bir şans vermenizi tavsiye ediyor. Hepinize iyi bir okuma deneyimi diliyorum.